Merhabalar sevgili yemek kuruları. Sığacık turumuz devam ediyor. Enteresan bir lezzet bulduk. Lezzet şu, meşhur Sardalya ızgarada. Izgarada yapılıyor. Enteresan olan tarafı bu. Türkiye'de ilk olduğunu söyleniyor. İlk burada yapılmış. Şimdi içeri girip test edeceğiz, deneyeceğiz. Evet dostlar, buranın özelliği enteresan sardalya yapıyor. Sardalya ızgarada, kömür ateşinde ve kılçıksız olarak.
Izgara.
Değil mi Murat Şef?
Aynen öyle.
Oraya bir köfte yapsana. Sana zahmet.
Dört.